Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Fiziksel risk etmenlerini bir önceki dersimizde bitirmiştik. Şimdi kimyasal risk etmenlerine geçeceğiz. Tozla devam ediyoruz. Önemli bir konudur. Her sınavda karşımıza gelme potansiyeli yüksektir ve geliyor da buralara dikkat edelim. Şimdi tozu arkadaşlar kimyasal yapılı tozlar ve biyolojik yapılı tozlar olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. İlk olarak kimyasal yapılı tozları inceleyeceğiz. Şimdi kimyasal yapılı tozlar da kendi içerisinde organik tozlar ve inorganik tozlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bakın. Şimdi organik toz ve inorganik tozun arasındaki fark nedir? Organik tozlar akciğerlerde depolanmıyor arkadaşlar. Akciğer dokusuna zarar vermiyor. İnorganik tozlar da akciğerde depolanma eğilimi gösteriyor. Fibroz etki, yani akciğer dokusunun sertleşmesi etkisini gösteriyor. Organik tozlara örnek olarak pamuk, gübre, kümes hayvanlarının tüyü, reçine, mantar sporları ve odun tozlarını örnek verebiliriz. İnorganik tozları da demir, dökümhanedeki demir tabii döküm malzemeleri, kömür, kükürt, kum, asbest, çimen tozlarına da inorganik tozlar için örnek verebiliriz. Organik tozlarda bizim en çok bilmemiz gereken kısımlardan bir tanesi örneklerinden sonra hastalıklarıdır. Bisinoz diye bir hastalığımız var. Bu hastalık arkadaşlar pamuk tozuna maruziyet sonucu oluşuyor. Yükümlülük süresinde 3 yıl olduğunu söyleyebiliriz. Odun tozları astım veya dermatit gibi cilt hastalıklarına sebep olur denmiş. Bisinoz özellikle uzun zamandır karşımıza gelmiyor arkadaşlar. Dikkat edelim buraya. İnorganik tozlarda da örneklerinden sonra arkadaşlar tabii bizim de meydana gelen hastalıkları bilmemiz şart. Özellikle ÖSYM arkadaşlar 2022 yılına kadar 2022-2020 arası diyebiliriz. 2022-2020 aralığında silikoza o kadar çok yoğunlaştı ki neredeyse diğerlerini unuttu ama diğer hastalıklardan da tabii karşımıza soru geldi. Şimdi silikoz arkadaşlar, bakın şurada kum, silis ifadesini görüyorsunuz. Silis dediğiniz anda kum aklınıza gelecek. Bakın silikoz serbest silis şuradaki şekliyle arkadaşlar belirtiliyor. Kanser Araştırma Ajansı tarafından grup 1 kanserojen madde, yani grup 1 neydi arkadaşlar? Kesin kanser yapan. Kesin kanser yapan. Daha önce işlemiştik.
Akciğer kanserine neden oluyor. Silikozun arkadaşlar çeşitleri var. Kuvars, kristobolit ve trimidit. Bunlar silis tozunun çeşitleri. Kuvars 2021 B sınıfında karşımıza gelmiş bir soru. Yine bu grup 1 sorusu arkadaşlar iş yeri hekimliğinde karşımıza gelen bir soru. Bunun dışında burada herhangi bir soru çeşitleriyle ilgili belki tekrar bir soru gelebilir. Yükümlülük süresinin 10 yıl olduğunu söyleyebiliriz. 2022 B sınıfında gelmiş bir soru. Diş teknisyeni pnömokonyozuna neden oluyor. 2020 B sınıfı bakın iş güvenliği uzmanlığına gelmiş bir soru. Seramik veya vitray yapımı, çanak çömlek yapımı, çimento üretimi, cam üretimi, yeraltı maden ocakları ve benzeri kum maruziyeti yüksek iş kollarına görülür demesi. Burası da arkadaşlar iş kolları ile ilgili çıkmış sorularda yer alıyor. Şu paragraf komple çıkmış soru yani. Asbestozun arkadaşlar yükümlülük süresinin 10 yıl olduğunu söyleyebiliriz. Asbest tozlarına maruziyet sonucu. Siderozun yükümlülük süresinin 5 yıl olduğunu, demir oksit tozlarının birikmesiyle oluşuyor. 2022 C sınıf iş güvenliği uzmanlığı sınavında soru olarak geldi. Kömür tozu hastalığı kömür işçisi pnömokonyozu olarak da adlandırılıyor. Akciğerlerde kömür tozu birikmesiyle oluşuyor. Bir de maden işçilerinin nistagmusu var arkadaşlar. Bununla karıştırmamak lazım. Tozla herhangi bir alakası yok maden işçilerin nistagmusunun. Yeraltı maden ocaklarında aydınlatmanın kötü olduğu yerlerde veya karanlıkta ortalama olarak 25 ila 30 yıl çalışmış kişilerde görülüyor bu hastalık. Dikkat edelim buraya, karıştırmayalım. Şimdi organik tozlar bu şekilde arkadaşlar. Biyolojik yapılı tozlar da inert toz, toksik toz, alerjik, fibrojenik, kanserojen ve radyoaktif tozlar. Burasına çalışmanız lazım. Burası ile ilgili şu tip sorular var. Mesela örneğin yukarıda verilenlerden hangileri fibrojenik tozlardır ya veya alerjik tozlardır veya toksik tozlardır ya da toksik tozlardan değildir gibi bu tarzda sorular var. Buralara dikkat edelim. Toz ölçümünde kullanılan aletler tindolometre, gravimetre, konimetre ve elektrostatik presipitatör. Burası ile ilgili de geçmiş yıllarda bir soru var. Buraya da lütfen çalışalım. ASBESTle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik. Burada da arkadaşlar önemli konulardan bir tanesidir. Önümüzdeki sınavda da mutlaka bir soru gelecektir. Asbest söküm uzmanı, asbest söküm çalışanıyla asbest söküm uzmanı var arkadaşlar. Şimdi asbest söküm çalışanı bakanlıkça kurulan komisyon tarafından oluşturulan eğitim programını tamamlamış ve kurs bitirme belgesi almış çalışana diyoruz. Asbest söküm uzmanı kimmiş? Yönetmelik kapsamında belirtilen işlemlerin uygulanması aşamasında işveren tarafından sorumluluk verilen Bakanlıkça kurulan komisyon tarafından oluşturulan eğitim programını bitirip sınavda başarılı olarak kurs bitirme belgesi alan kişiye diyoruz. Zaman ağırlıklı ortalama değer var. Günlük 8 saatlik zaman dilimine göre ölçülen veya hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama değeri de ifade ediyor. Şimdi bakın, asbestin her türünün çıkarılması, işlenmesi, satılması ve ithalatı, asbest içeren her türlü ürünün ithalatı ve satılması, asbest ürünlerinin veya asbest ilave edilmiş ürünlerin üretimi, işlenmesi neymiş? Yasakmış. Buraya dikkat edelim. Şimdi asbest ürünlerinden bahsetmişken asbest nedir? Asbest ticari adıyla amyant, jeolojik olarak lifsi kristal yapısına sahip silikat, magnezyum silikat, kalsiyum magnezyum silikat, demir magnezyum silikat bileşimindeki bir grup mineralin ortak adı. Asbest türlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tablo bizim için önemli. Aktinolit geçtiğimiz sınavda karşımıza soru olarak geldi. Antofilit, grünerit, amosit olarak da bilinir. Krizotil, krisodolit ve tremolit bunlar asbest türleridir arkadaşlar. Burasına dikkat. Bir sınır değer ifadeleri var. Asbestin arkadaşlar sınır değeri 0,1 lif bölü santimetre küptür. 2020 A sınıfında çıkmış bir sorudur aynı zamanda. Yine bazı lifler var bu yönetmeliğin ek kısmında. Taş yünü, fırın cüruf yünü, sentetik cam yünü. Bunlar da arkadaşlar lif bölü santimetre küp cinsinden bakıldığında 3 lif bölü santimetre küp sınır değeri var. TVA'da baktığımızda yani nedir arkadaşlar? Günlük 8 saatlik zaman dilimine göre ölçülen veya hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama değer. Zaman ağırlıklı ortalama değerdeki sınırı da 5 mg bölü metreküp görüyorsunuz. Bildirim ve iş planına baktığımız zaman arkadaşlar 2022 B sınıfı iş güvenliği uzmanlığı sınavında karşımıza çıktı. Şurası da karşımıza soru olarak gelmişti. Bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalara başlamadan önce iş planı hazırlamak ve iş yerinin bağlı bulunduğu Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne bildirim yapmak asbestle çalıştığına dair. Neler olmalı? Çalışan sayısı olacak, asbestin türü ve miktarı olacak, yapılacak iş ve işlemler olacak, başlama ve bitme tarihi olacak, tahmini süresi olacak, asbest söküm uzmanı belgesi, asbest söküm çalışanı belgesi, bunlar olacak arkadaşlar. Yine demiştik asbestin sınır değeri 0,1 lif bölü santimetre küp. Yine arkadaşlar lif sayımı faz kontrast mikroskobu tarafından kullanarak yapılıyor. Faz kontrast mikroskobu kullanarak yapılıyor. Ve havadaki asbestin ölçümünde uzunluğu 5 mikrondan daha büyük, eni 3 mikrondan daha küçük ve boyu eninin 3 katından büyük olan lifler hesaba katılır. Buraya dikkat edelim arkadaşlar.
Sınır değerlerin aşılmasının önlenmesi, yine bu değer aşıldığı durumlarda neler oluyor? Buraya dikkat edeceğiz. Buraya çalışacağız arkadaşlar. Çalışan ve temsilcilerin bilgilendirilmesi kısmına yine buraya da okuyacağız. Lütfen burayı okuyun. Bakın burada bir sayısal değer var. Bu yönetmelik kapsamındaki işleri ilk defa yapacak kişinin önce iş yeri hekimi tarafından genel sağlık durumu değerlendirilir. İş yeri hekimi risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarını dikkate alarak çalışanların sağlık durumlarını değerlendirir ve değerlendirme sonucuna göre akciğer radyografilerini uygun sürelerle tekrarlar. Bu süre 2 yılı aşamaz. Buraya dikkat edeceğiz. Yine asbest tozuna maruziyetin sona ermesinden sonra kayıtlar en az 40 yıl süreyle saklanır. İş yerinin çalışanlarıyla devri halinde kayıtlar devredilen işletmeye teslim edilir. İş yerinin kapanması haline kayıtlar Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilecek. Asbest söküm uzmanlarının eğitimi İSGÜM tarafından yürütülür. Çıkmış bir soru. Burası çıkmış bir soru. Yine asbest söküm uzmanları belgelerini vize ettirmek amacıyla 5 yılda bir yenileme eğitimlere katılmalı. Çıkmış bir soru. Burası yakın zamanda çıkmış bir soru. 2023 diğer sağlık personelinde 2020 A sınıf iş güvenliği uzmanlığı sınavlarında karşımıza geliyor. Asbest liflerine maruziyet sonucu oluşan hastalıklar asbestoz, mezotelyoma, akciğer kanseri, mide bağırsak kanseri, buraya dikkat edelim. Ve arkadaşlar çalışanların sağlık muayeneleri iş sağlığı prensip ve uygulamalarına uygun şekilde yapılır ve en az aşağıdaki hususları içerir. Buraya da özellikle iş yeri hekimliği ve diğer sağlık personeli arkadaşımın dikkat etmesi gerekiyor. Tozla mücadele yönetmeliğinde de arkadaşlar bazı tanımlar vardır. Bu tanımlara dikkat etmemiz lazım. Bu tanımlarla ilgili soru geliyor. Bakın uzunluğu 5 mikrondan daha büyük, eni 3 mikrondan daha küçük ve boyu eninin 3 katından büyük olan parçacıklara denir. Yukarıda da bundan bahsetmiştik. Nerede bahsettik? Nerede bahsettik? Bakın şurada bahsettik. Havadaki asbestin ölçümünde nokta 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 gidiyor. Lifler hesabı katılır. Burası lifsi toz tanımına girdiği için arkadaşlar bunda hesaba katılmış. Burada da bakın lifsi tozların tanımı var. Bu tanımları arkadaşlar bileceğiz, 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 bileceğiz. İşveren yükümlülükleri mevcut. Burada da işveren yükümlülüklerini arkadaşlar mutlaka okuyunuz. Bu föye zaten WhatsApp'tan ulaşabiliyorsunuz. Tozlu işlerde yapılacak risk değerlendirmesine aşağıda belirtilen hususlar özellikle dikkate alınır. Tozun çeşidi, tehlike ve zararları, maruziyetin düzeyi, süresi ve sıklığı, sınır değerler, toz ölçüm sonuçları gibi. Tozla Mücadele Komisyonu, komisyon üyelerinin görev süresi arkadaşlar 3 yıl. Bu komisyon yılda 2 defa toplanıyor.
Komisyon bakanlığın ve komisyon üyelerinin isteği üzerine olağanüstü toplanarak gelen görüş ve önerileri değerlendirebiliyor. Yine bu komisyon arkadaşlar rehberlerin hazırlanmasında hangi kurum ve kuruluşların görev alacağını belirleyebilir. Komisyonun sekreterya hizmetleri genel müdürlükçe yürütülüyor. Akciğer radyografilerinin değerlendirmesiyle ilgili ve kayıtların saklanması ile ilgili bilgiler var. Burada bakın asbest ve türleri kuvars içeren tozların bulunabileceği iş yerlerinde risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçları ile çalışanların sağlık durumları dikkate alınarak hangi sıklıkta standart akciğer radyografilerin çekileceği iş yeri hekimince belirlenir ifadesine dikkat edelim. Kayıtların saklanması, İş yerinde çalışanların yaptıkları iş, çalışma süresi, toz ölçüm sonuçları ile kişisel sağlık dosyalarının kayıtlarına ilgili mevzuatta ayrıca belirlenmemişse, çalışanın işten ayrılma tarihinden itibaren 15 yıl süreyle saklar ifadesine de dikkat ediyoruz. Ve maden işyerlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine geçeceğiz. Burada da arkadaşlar tamamını incelemeyeceğiz. Sadece tanımlar kısmını inceleyeceğiz. Tanımlar kısmında da ateşleme ve ateşleyici kavramları var. Patlayıcı maddelerin patlatılmasına ateşleme diyoruz. Bu patlatmayı yapana da ateşleyici diyoruz. Nefeslik dediğimiz kısım ocak havasının giriş ve çıkış yollarını ifade ediyor. Ayak ve baca kısımları var. Şimdi ayak dediğimiz şey maden içerisinde iki galeri arasında cephe halinde üretim yapılan yer. Baca maden içerisinden sürülen galeri, lağım da taş içerisinden sürülen galeri. Bakın baca maden içerisinden sürülen galeri, lağım taş içerisinde sürülen galeri. Baraj var. Yer altında yangın, su, zararlı gaz ve diğer tehlikeleri önleyici engeller. Bür, yer üstüyle bağlantısı olmayan kuyuya diyoruz. Cep, galeri, varagel ve vinç dip ve başlarıyla ara katlarında ve ızgaralarda görevli çalışanların ve ateşleme görevlilerin korunmaları amacıyla serbestçe sığınabilecekleri biçimde yapılan yuva. Topuk levhası buna çok benziyor. Topuk levhası diyorum ya. Yapı işlerine gittik. Topuk, işletmelerde güvenlik için bırakılan maden kısımlarına denir. Bakın ceple karıştırmayalım. Çatlak ana kütleden ayrılmış her an düşebilecek parçalar. Bunun da sökümüne çatlak sökümü diyoruz. Temizlenmesi. Kademe, açık işletmelerde belirli aralık kot ve eğimlerle meydana getirilen basamak şeklindeki çalışma yerlerine deniyor. Elle kazı ve yükleme yapılan açık ocaklarda kademe yüksekliği 3 metreyi geçemiyor arkadaşlar. Şev, kademe alım ve yüzlerindeki eğim.
Elle kazı ve yükleme yapılan açık ocaklarda şev açısı jeolojik ve yapısal olarak dikkate alınıyor. Sağlam arazide 60 dereceyi, çöküntülü ve ezik arazide kum, çakıl ve dere tortuları olan yerlerde, kirli tabakalarda, ayrışıma uğramış kalkerlerde, parçalanmış volkanik taş ve tüflerde 45 dereceyi, kaygan ve sulu yerlerde 30 dereceyi geçemez. Bu sayısal veriler çok önemlidir. Sınavda karşımıza geliyor. Tanımlar da önemli. Sınavlar karşımıza geliyor. Freno, varagel üzerine taşımayı sağlayan sistemdir. Varagel de dolu arabayı aşağı inerken boş arabanın yukarıya çıkmasını sağlayan ve karşılıklı ağırlık esasına göre eğimli düzey üzerinde fren ve halat kullanarak yapılan taşıma yerine ifade ediyor. Grizu, metanın havayla karışımı, röset, kuyu ve baş aşağıların dip ve başların katlardaki yatay yollarla olan bağlantı yerlerini ifade ediyor. Lağım deliklerine patlayıcı madde konulduktan sonra kalan boşluğun gerektiği biçimde doldurulmasına sıkılama diyoruz. Kuyuları ve giriş çıkış yollarıyla yer altındaki bütün kazıları, bütün kazılardan çıkan pasanın çıkartıldığı yalıtımlı ve düz galerileri, diğer yolları ve üretim yerlerini, çıkarma, taşıma, havalandırma tesislerini, yer altında kullanılan enerji sağlanmasına ve iletilmesine kullanılan sabit tesisleri, açık işletmelerdeki giriş çıkış yolları ile tüm maden kazıları, bu kazılardan çıkan pasanın döküldüğü döküm sahalarına arkadaşlar ocak diyoruz. Şimdi burada özellikle ayak, nefeslik, baca, lağım, baraj, bür, cep, kademe, şev, freno, varagel, röset, sıkılama, topuk ifadelerine arkadaşlar çok önem verelim. Karşımıza çok fazla çıktı. Bundan sonra da çıkma ihtimali çok yüksektir. Değerli arkadaşlarım, şimdiden buralarda uyarılarda bulunalım ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.